Sağ ol beyim. Artuk.
O herve asla dışarı çıkmayacak.
Bu cevherin etkisi ne kadar sürermiş? Hayır, bunun kafası düzelmeyecek mi hiç?
Koşarak geçti cevherin arasından. Zannederim temiz havayla kendine gelir.
Kendine gelse mi iyi gelmese mi bilemedim. Herhalde birbirinden beter.
Süleyman Avar Erbaskan nerededir?
Ben önden çıkayım. Sen de arkadan Süleyman Bey'i ittir.
Tamamdır Avarım. Haydi acele et, haydi.
Burası daha fazla dayanmaz. Önden gidin. Ben ardınızdan gelirim. Olmaz Süleyman Bey. Haydi.
Ben seni ardımda bırakmam beyim, haydi.
Ardınızdan gelirim derim Erbaskan.
İnat etme, inat etme. İnat etme Süleyman Bey'im, haydi. Haydi Avar, haydi acele et, haydi. Ya Allah.
Haydi. Acele et Erbaskan Bey. Elimi tut Süleyman Bey. Ha gayret. Ha gayret bey, ha gayret. Gel. Gel. Sıkı tut. Gel. Yavaş. Burada kimse yok, yavaş.
Beyim ses çok kuvvetli geldi. Odanın içi tamamen çöktü sanki.
Avar! Süleyman Erbaskan!
O herve nihayet toprağa gömüldü demek. <laughs>
Ses verin, iyi misiniz?
Beyim, beyim dur, nereye gidersin?
Gidip bakacağım. Avar. Hadi gidelim.
Çıktı işte o Tanrı'nın cezası.
Haydi Avar.
Süleyman.
Süleyman Bey'im. Haydi beyim. Haydi beyim.
Haydi. Haydi. Haydi beyim.
Erbaskan! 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 Allah! Tuttum gel. Gel hele. Gel beyim. Allah!
Evvela karargaha varmalı. Yaranı temizleyip iyice bir sarsınlar.
Alpagut. Benim bu başım çatlayacak gibi bağırıyor. Ne oldu bana böyle? Ne oldu burada böyle?
Efendim, aşağıda cevherin etkisinde kaldınız. Şuurunuzu kaybettiniz.
Cevher. Ne cevheri? Biz nasıl kurtulduk o cehennemden öyle?
Alparslan Bey havalandırma yolu buldu.
Sen yine mi benim canımı kurtardın? Alparslan Bey.
Ne seni kurtarmak ne de korumak isterim. Sadece Liparitlerden kurtulmak için bana sağ gereksin.